Bağımsız olarak huzurunuza çıktım. Birileri diyor hizmet gönül işi. Ben de diyorum yürek işi, cesaret işidir. Yaklaşık yirmi gündür seçim çalışmaları için köy köy, ev ev dolaştım. Ulaşamadım adam arkadaşlarımdan, evlerden. Huzurunuzda özür diliyorum. Hakkımdı. Bütün evleri tek tek dolaşmam gerekiyordu. Bütün insanların dertlerini, düşüncelerini, fikirlerini, isteklerini dinlemem gerekiyordu. Ama şartlar bozuktu. Bazı köylere ulaşamadım. Özellikle Tipi İdaresi Kurebeş köyleri, Sevik köyü, ismini saymadım, birçok köye ulaşamadım. Huzurunuzda onlardan da özür diliyorum. İnşallah bu bir hafta içerisinde yine onlarla uğraşmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, ben aday olurken niçin aday oldum? Özellikle bağımsız niçin aday oldum? Her iki parti burada aday gösterdi. Biliyorsunuz bizim köylerimiz iki grup. Birisi Hamirpet grubu. Bunlar sırasıyla başlayan Tirkiş, Tendürek, Kızılahmet, Kongur, Ağcamelik, Hasse, bu taraftan Dağçayır, Ciligöl, Celli isimleri sayamadım Hamirpet grubunda. Bir tane encümen bırakmamışlar arkadaşlar. Bir tane encümen göremedim. Ben de onların adına encümen oldum arkadaşlar. Sadece bir parti değil, iki partiden de bir aday yok. Ben ne kadar bilen olursam olayım, ne kadar zana olsam dahi hal çavuşu hal çavuş kadar bilemem. Dağ çayırı dağ çayırı kadar bilemem. İsterdim ki oradaki arkadaşlardan birini aday gösterseydiler. Ama buradan sizden o köylerden kimseler varsa, kişiler varsa onlara diyorum. Beni o köyün adayı olarak kabul ediyor musunuz o mıntıkanın? Bu taraftan Ovakozlu, Erence, Kevserkomu, Yeniköy, Ovaçevirme, Burhan, Karabudak. Bu köylerde de sadece bir tane encümen bırakmışlar. Yine il encümeni değil, ile gidecek arkadaş değil. Dördüncü sıra bir tane arkadaş bırakmışlar. Bu köylerin encümeni olarak da beni kabul ediyor musunuz? Arkadaşlar soğuktur ama kusura bakmayın, mecbur konuşacağız. Konuşmadan olmaz. Siyasetçinin tek silahı nedir biliyor musunuz? Çenesidir. Konuşmayı bilmiyorsa bu siyaseti yapmayacak. Onun için biraz vaktinizi alacağım, kusura bakmayın. Ben isterdim ki bütün diğer encümenler de çıksın burada konuşsun. Hasbihal etsin sizinle. Huzuruna çıksın, huzurunuza çıksın. Kendini anlatsın. Seni tenzih ediyorum. Seni tenzih ediyorum. Ama kusura bakmayın, ben konuşmak zorundayım. Siz de çıkın konuşun arkadaşlar. Halk sizi görsün burada. Müdahale etme, evet. Değerli arkadaşlar.
Bu aday olmamdaki sebeplerden biri de neydi biliyor musunuz? Bunu da iyi dinleyin. Evet. Geçen yıl kar yağmasına on gün kala bir asfalt döküldü buraya. Asfalt yapıldı. Zaten asfalt on sefer eşildi, on sefer kapatıldı. Bir tane encümenimiz yoktu ki kardeşim bir sefer açın, bizi zor durumda bırakmayın. Bütün işlemlerinizi yapın, ondan sonra kapatın. on sefer aç kapat, aç kapat. En sonunda ne yaptılar? Bir asfalt attılar. Ne zaman attılar? Tam kar yağmasına bir hafta kala bir asfalt döktüler. Üstüne tabii kar yağdı. Ayıp gizlendi. Şimdi karlar kalktı. Gidin abile yollara bakın arkadaşlar. Ufacık bizi görebilecek, görebilecek misiniz? Kum olmuş hepsi, kum. Köstebek yuvasına gelmiş bir sene içinde. Yazık değil mi bu paraya?
Var ol! Var ol Ahmet, var ol!
Geçen yıl bunun hesabını soracak bir tane encümen yoktu. İki tane bir partiden, bir tane bir partiden. Arkadaşlar ben bunun hesabını sormak için aday oldum. Bunun hesabını sormak için aday oldum ve buraya çıktım. Bir de evet haklısınız arkadaşlar. Ne yapalım? Bu da Hınıs'ın kaderi.
Doğrudur.
Şimdi arkadaşlar bakıyorum da bir TEDAŞ'ımız var burada. TEDAŞ. TEDAŞ. Sanki sadece Hınıs'ın borcu var. Oltu'nun, Narman'ın hiçbirinin hiçbirinin borcu yok. Buradan müdürleri tenzih ediyorum, şeflerimizi. Ancak onların sırtında da bir encümen yok. Onun sırtında bir encümen olsa o da zor durumda kalmaz. Deseydi herkese öyle. Ay tamam, kesme tamam. Arkadaşlar biriniz gidin deyin. Sadece Hınıs'ın mı borcu var? Tekmal'ın borcu yok mu? Erzurum'da öbür ilçelerin hiçbirinin borcu yok mu arkadaşlar? Bir de arkadaşlarım ne diyor? Bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Bağımsız aday üç bin dört bin oy alacakmış, encümen olacakmış. E niye belediye başkanı aday olmadım o zaman? Yani niye belediye başkanı aday olmadım? Onu söyleyin bana. Ha, ben burada anlatayım. Evet. Bir il, ilçe barajımız vardır. Kullanılan oyun yüzde onu. Bu belediye meclis üyeliği için. İlçenin belediye meclis üyeliği için. Bir on üç bin oy kullansa bin üç yüz oy lazım. on iki bin oy kullanılsa bin iki yüz oy lazım bu belediye meclis üyeliği için. Birileri cin olmadan adam çarpmaya başlamış. Orada burada dolaşıyor. Diyor ki partilerden girenler bin iki yüz oy alacak. Bağımsız giren aday da iki bin dört yüz, yani tam iki katı oy alacakmış. Hele ben bin iki yüz oy bir alayım, bin iki yüz bir oy alayım, sen de bin iki yüz oy al. Bakalım kim gidecek. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bana lazım olan oy ki nedir biliyor musunuz? bin altı yüz ile iki bin arası bir oy lazım. O da oy dağılımına göre. Ama birileri bilmiyor ki Ahmet Güzelbaba burada birinci olacak. Birinci, ikinciliği kabul etmiyorum. Sizden onu istiyorum.
Şimdi birileri geliyor. Bakın, bakın arkadaşlar, bir tane kağıt almışım. Kağıtlardan okumuyorum. Ben tecrübe konuşuyorum burada, tecrübe. Birileri gibi kitaplardan okuyorum. Ali okulu mezun değilim. İki tane partiye bakın. Bir, birine bakarsın bir tane yüksekokul mezunu var. O da on sekiz yaşında gencimiz. Cahil, daha fazla bilmiyor. Bütün encümenlerin içinde bir tane lise mezunu yok. Ne kadar ilkokul mezunu varsa bunlar Erzurum'da bizi ne kadar te- e, temsil edecekler arkadaşlar. Ama burada tecrübeli bir kardeşiniz aday olmuş. Destek verin, bana inanın, bana güvenin. Ben sizi temsil etmeye hazırım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de en önemli konu, en önemli konu da o şeyi getirdiniz mi, pusulayı? Bu pusulayı almak istiyorum. Pusula Ömer. Yoktu değil mi? Arkadaşlar bir tane pusula yapmışlar. Burada da yine bana bir hakaret etmişler. Ama biz oyunlara gelmeyeceğiz. Bu halk oyunları kabul etmiyor. Versene onu bana. Arkadaşlar bir pusula yapmışlar. Oy kullanma şekli hiçbir yerde gördünüz mü? Şunu tutar mısın? Bakın arkadaşlar, burası birinci parti Saadet Partisi. Bu encümenlikte. İkinci Komünist Parti, üçüncü AK Parti, dördüncü Hakların Demokratik Partisi, beşinci Ahmet Güzelbaba. Ancak hepsinin oy kullanma yeri altındayken bizimkini götürmüşler, üste koymuşlar. Nedir? Okuma yazması olmayanlar şaşıracak, başkasına oy verecekmiş. Bizim halkımız cahil değil ki. Ne yaparsanız yaparsınız, yapsanız Ahmet Güzelbaba'ya oy verecekler, verecekler. Boşuna oyunlar yapmayın. Ha bunu da böyle bırakmayacağım. Nasip olursa seçimden sonra burada, burada bir mahkeme açacağız, hakkımızı savunacağız. Kendini hakkını savunamayan sizin hakkınızı hiç savunamaz. Ben bunu da savunacağım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, zamanım bitti benim. Kısa keseceğim konuşmamı. Konuşmamı bitirirken, bitirirken benim için köylerden gerek Hınıs merkezinden dinlemek için, destek vermek için elinden geldiği karınca misali sadece tarafını belli etmek için buraya gelen bütün dostlara, bütün hemşerilerime hepsine saygılarımı iletiyorum, sevgilerimi iletiyorum. Kendimi size emanet ediyorum, size Allah'a emanet ediyorum. Saygılar. Hun her evin. Sağ olun. Allah razı olsun.